Bugün sizlerle birlikte Minecraft Education'da bir dünyamı tanıtıyorum. Dünya Survivor değil, yaratıcı. Burada kocaman bir tane ev yaptım. İki renk, siyah ve mavi. Düğmeye basalım ve evimize girelim. Burada bir tane mutfağımız var. Burada buzdolabım var. Yemekler var içinde. Kapıyı da kapatalım. Burada pişmemiş yemekler. Burada koniler var. İçine yemeklerimi yaptığımda yanmasın diye dışarı atıyor. O yüzden konilere gelir diye. Ocak işte burası. Burada karpuzumuz var bir tane. Kapımızı kapatalım. Arkadaşlar burada kocaman bir tane yatak odası var. Burada gördüğünüz gibi sandıkları var. Çekmece gibi. Buraya vazolar vazo koydum. Burası ayna. Burada da bir tane tuvaletimiz var. Tuvaletimizde iki tane çeşitli küvet var. Birinde küçük küvet, diğerinde ise de koca küvet. Ama çok büyük değil, orta yani, çok büyük daha yapmadım çünkü çok büyük olurdu. Cam renklerimi mavi yaptım. Bir sürü de ışık koydum. Ama tuvaletin kesin mor yaptım nedense. Aynalarınkini renkli yapmadım. E şekli çıktı nedense. Koyduğumuz için böyle çıkıyor şekiller. Burada da papatyaya benzeyen bir çiçeğimiz var. Çiçek koyduk saksıya. Gördüğünüz gibi böyle bir ev çıktı. Mutfaktan çıkan dumansa da böyle yaptığım bir bacadan çıkıyor. Buradan atladığımızda da işte evimize giriyoruz. Dumanlar çıksın diye yaptım burayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kocaman bir tane ev yapmış oldum. Zikzak zikzak yaptım üstlerine güzel olsun diye. Gördüğünüz gibi bugün size böyle bir dünya tanıttım. Görüşmek üzere, bay bay.